Mesela günleri saysana mı?
Günlerimi sayayım. <laughs> Pazartesi, salı.
Bilmiyorum demek.
<laughs> Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Hadi canım.
Miyav. Pasaportumla geldim. <laughs>
Yağmur hoş geldin.
Merhaba Yağmur.
Hoş bulduk. Ben bugün pasaportumla geldim. Ne anlatacağım mesajını umarım verebilmişimdir.
Avrupa'da kızlar partiler, ortamlar falan.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım Samet.
Yağmur, ben buradan şunu sormak istiyorum. Kuaförün etmek istediğin bir küfür var mı? Yağmur, siz kimsiniz ve A B proje birimi kim?
Biz e, TESAD A B proje birimiyiz aslında söylediğim gibi ve az sonra anlatacaklarımla ilgili birçok çalışma yürütüyoruz. İlgililerin de belki dikkatini çeker, dinlemek isterler diye bununla ilgili konuşacağız. Miyav.
Genel olarak bahsedebilir misin A B projelerinden? Nedir A B projeleri?
Tabii ki Erasmus Plus e, Avrupa Birliği tarafından iki bin on dört yılında aslında oluşturulmuş bir hibe programıdır ve gençlik, spor, eğitim, her türlü konularda e, çeşitli programlar bulundurmakta. A B ülkelerine ek olarak da altı tane Norveç, İsveç gibi A B ülkesi olmayan ülkelerin de dahil edildiği bir program.
Peki Yağmur, Erasmus Plus ne değildir?
Erasmus Plus dil eğitimi değildir. Erasmus Plus turistik bir gezi değildir. Seyahat kesinlikle değildir.
Hayda.
Hadi ya.
Ama bunların hepsini aslında içinde barındırıyor. Yani gittiğiniz program hakkında konuya dair bilgiler edinirken oradaki ortamı ya da gittiğiniz şehri gezebiliyorsunuz. O yüzden seyahate de girmiş oluyor. Zaten uluslararası bir ortamdasınız. İngilizcenizi geliştirmiş oluyorsunuz. Farklı dilde bir sürü insanla tanışıp farklı dillere de hakimiyetinizi arttırabiliyorsunuz.
Peki ortamlara giriliyoruz dedin. Partiler, ortamlar falan nasıl?
Ee, yani aslında konuyla alakalı tecrübeler, bilgiler edinirken tabii ki birçok insanla tanışarak onlarla keyifli dakikalar geçirebiliyorsunuz. Güzel aktiviteler yapabiliyorsunuz ve eğlenebiliyorsunuz. Orası size kalmış.
Peki en çok şeyi merak ediyorum. Avrupa'da kızlar teklif ediyor diyorlar. Doğru mu?
Kestik. <laughs>
Miyav.
Ya.
Miau.
Peki nasıl katılabiliriz?
Şöyle katılabilirsiniz. Araştırma yapacaksınız. Çok çeşitli program var. Hangi program sizin hedeflediğiniz, istediğiniz içerikle kesişiyorsa ona uygun proje türünü seçip aslında başvuru yapmanız gerekiyor.
Peki nasıl programlar var?
Youth Exchange var, staj programı var, gönüllülük hizmetleri var, workshoplar var, training kurslar var. Birçok şey var aslında. Girip tek tek hepsini araştırıp dediğim gibi ona göre karar vermelisiniz.
Peki Avrupalı kızlar genelde hangisini seçiyor?
Araştırmalarımızı yaptıktan sonra hangi proje türüne gideceğimize karar verdikten sonra projemizi buluyoruz. Hangi programa katılacaksak onu buluyoruz. Ve aslında bunu yaparken birazcık da gideyim illa gitmiş olayım dememize gerek yok. Gerçekten istediğimiz, bize uygun olacak şeyi seçmemiz lazım. Ve sonra o projeyi bulup infopack'ini inceliyoruz. Yani bütün bilgilerini indiriyoruz ve içeriğini öğreniyoruz. Yani projenin adını, hangi tarihlerde, nerede yapılacağını, hangi katılımcı profillerinin o projede istendiğini, nasıl sorumluluklar alacağımızı hepsini detaylı bir şekilde infopack'ten okuyup inceliyoruz. Ve her şey okeyse, projeye gerçekten katılabileceğimizi düşünüyorsak başvuru sürecine başlıyoruz. Bunu da C V ve motivasyon mektuplarımızı hazırlayarak yapıyoruz aslında.
Deadline'a bağlı kalarak, değil
Tabii ki deadline'a bakmamız lazım. Çünkü deadline geçerse proje başvurularınız asla değerlendirilmeyecek. Onu söylememize bile gerek yok bence. Ve daha sonra o deadline'a göre hazırladığımız C V'leri ve başvuru mektuplarını iletiyoruz. Başvuru mail adresine iletmek olabilir, belli bir platformdan başvuru yapmak olabilir. Projenin türüne göre, Infopack'te yazan bilgiye göre başvurumuzu gerçekleştiriyoruz. Ve C V'miz de aslında Europass gibi e, uluslararası platformlarda geçerli olan bir C V olursa çok iyi olur. Bu asla bir yatırım tavsiyesi değildir.
Bitcoin de iyi çıktı ha.
C V'mizi yaparken, hazırlarken aslında uluslararası bir platformda kabul görecek Europass gibi C V'ler kullanmamızı tercih edebiliriz. Çünkü kabul edilebilirliği daha fazla. Kabul edilebilirliği daha fazla. Ve <laughs> motivasyon mektubunu da yazarken aslında bu motivasyon mektupları her proje için, her program için ayrıca ele alınır. Yani ayrıca yazmanız gerekir. O projenin konusuna göre sizin o projeye katacağınız şey neyse, o projeden beklentileriniz neyse
Avrupa'da kızlar partiler, ortamlar falan.
tek tek detaylı bir şekilde açıklamanız gerek. O yüzden de bunu her projeye başvururken ayrıca özen göstererek yazmam, ya, yazmalıyız. <laughs> Ee, hayır.
Son aşama bu mu?
Son aşama bunların hepsini gönderip güzelce başvurumuzu gerçekleştirmek ve beklemek.
Peki Yağmur. Bugün A B projelerini konuştuk. Teşekkür ederiz. O zaman merakla bekliyoruz projelerinizi.
Peki Furkan, bugün A B projelerini konuştuk. Biz de teşekkür ederiz. Detayları ve gelecek projelerimizi öğrenmek için bizi takip edebilirsiniz.
O zaman görüşmek üzere.
Karınca sesi de çıkarabilsem keşke.
Dene.
Deneme.
Far paletini aldım, tamam mı? Şunları bu şekilde mavi fara bandım ve
Evet.
üç, iki, bir.
Allah'ım ne olur yapabileyim. Konuşayım mı?